Hoş geldin. Bu akşamki konumuz satışları nasıl artırabilirsin? Bu aslında biraz derin bir konu, biraz 10 dakikaya sığacak bir konu değil ama ben genel başlıklarıyla sana biraz bilgi aktarmak isterim. Satışları artırabilmek için öncelikle elinde yeterli miktarda mülk olması gerekir. Eğer elinde yeterli sayıda mülkün varsa satışlarını artırırsın. Bir mülkün satışını engelleyen en önemli sebep gayrimenkul sahibinin kafa ayarları. Eğer gayrimenkul sahibi mülkünün satılma konusunda engel çıkarmaya müsait bir kişi ise, motivasyonu düşükse o mülkün satılması pek mümkün olmaz. O zaman ne gerekir? Gayrimenkul danışmanının bir mülk seçerken, yani dükkanına satılık mülk, kiralık mülk sokarken bu mülklerin mülk sahipleri tarafından motive bir şekilde satılmasını arzu etmeleri son derece önem kazanır. Benim yıllardır sahip olduğum bir istatistik var. Bu istatistik de şu. Eğer bir gayrimenkul danışmanı elinde 12 tane portföy bulunduruyorsa sözleşmeli, bunların lokasyonu doğruysa, fiyatı doğruysa ve mülk sahibinin motivasyonu doğruysa çok hızlı bir şekilde el değiştirir. Ama lokasyonu yanlışsa, fiyatı yanlışsa, mülk sahibi motive değilse bu mülkün satılması mümkün olmaz. Bu özelliklere sahip mülkün varsa ve bunların sayısı da 12 adetse o hafta bir tanesi kesinlikle satılır. Ve eğer bu sayıyı 12'de tutabiliyorsan ya da 12, 16, 18, 24'te tutabiliyorsan her hafta kesinlikle bir tanesini satarsın. Hangi şartla? Tekrar söylüyorum. Lokasyonu doğru olacak, fiyatı doğru olacak, mülk sahibinin motivasyonu yeterli düzeyde olacak. Bunları eğer sağlayabiliyorsan her hafta bir tane satış yapman kesinlikle mümkün. Bunu altını çizeyim. Şimdi daha fazla satış yapmak için genellikle pazarlama bütçeleri ön plana gelir. Evet, doğru. Dijital pazarlama yapacaksın, branda asacaksın, işte portallara koyacaksın. Bunların hepsine katılıyorum. Ancak esas satış faktörü, engeli, aşman gereken şey mülk sahibinin kafa ayarları, daha sonra doğru lokasyon, doğru fiyat ve mülk sahibinin satma konusundaki motivasyonu. Bunları bir araya getirdiğinde rahatlıkla peş peşe satabilirsin. Benim zincir satışlarım bundan önceki dönemlerde peş peşe gelen 8 satıştı. Sebebi şu, yerler doğruydu. Mülk sahipleri inanılmaz motiveydi, satmak zorundaydılar ve fiyatlar da bu sebeplerden dolayı son derece makuldü. Hızlıca bir elden çıkartma yapılması gerekiyordu. Burada ben bir pazarlama yaptım mı? Hayır, yapmadım. Sadece şansıma fiyat doğruydu.
Lokasyon doğruydu. Satıcılar da satma konusunda inanılmaz derecede hevesli, iştahlıydılar. Bunlar denk geldiği zaman satış oluyor. Bunun dışında pazarlama yapabilmek için ne yapmak lazım satışları artırmak adına? Klasik zaten bildiğimiz en çok yapılanlar neler? Branda asacaksınız. Bu görünür olacak ve yeterli büyüklükte olacak. İkincisi, o bölgede iyi bir tanıtım ve propaganda yapacaksınız. Fiyatlara çok iyi hakim olacaksınız. İnsanların baktığı portallara mutlaka portföyünüzü koyacaksınız. Orada görünümünü hızlandıracaksınız. Bunun dışında dijital pazarlamayı iyi yapacaksınız. Bütçeli pazarlamalar yapacaksınız ve bununla beraber benim önemli bir eğitimim olan SEÇ modelini kullanarak, yani sosyal etki çevresini kullanarak burada sürekli olarak bir propaganda yapacaksınız. Bunların hepsini harmanladığınızda zaten satışlar oldukça fark eder ve kendini gösterir. Şimdi gayrimenkul sektörü ilginç bir sektör. Ne adına ilginç bir sektör? Birincisi şu, ekonominin durumuna göre bizim satışlarımızda farklı oyunlar oynanıyor. Farklı yöntemler var. Eğer ekonomi iyi gitmiyorsa ve ekonomide ciddi sıkıntılar varsa, ticaret rahat dönmüyorsa ve bu konularda insanlar sıkıntı içindeyse maalesef çok fazla insan ticareti kötü gittiği için mülkünü elden çıkartmak zorunda kalıyor. Ve bu da bir arz fazlasına sebep oluyor. Ancak ekonomi kötü olduğu için, şartlar da zor olduğu için, alım gücü çok kısıtlı olduğu için satmak isteyen var fakat almak isteyen sayısı çok az oluyor. Bu da arz talep dengesine baktığınızda fiyatların yavaş yavaş aşağıya doğru inmesini ve indikçe de maddi imkanı, bütçesi olanların da satın alma yaptığını görüyoruz. Bu gibi dönemlerde bolca ne görürsünüz? Satılık ilanları görürsünüz ve bunlar uzun süre camlarda, duvarlarda asılı olarak kalır. Çünkü alım gücünün kısıtlı olmasından, eksi ekonomide olmamızdan kaynaklı. Terse döndüğünde ise, yani ekonomi iyileştiğinde ne olur? Ekonomi iyi gittiğinde, herkesin ticareti yerinde olduğunda insanlar mülklerini satmak istemezler. Ama ne isterler? Yenisini almak isterler. Yenisini almaları için de inşaat maliyetlerinin düşmesi gerekir. Burada da bir, arsa maliyetlerinin düşük olması gerekir, inşaat maliyetlerinin düşük olması gerekir ve bu işe girecek kapitali olan müteahhitlerin, firmaların sayısının çokluğu gerekir. Bu dönemleri biz yaşadık biliyorsunuz. Eğer son 15 yıla bakarsanız Türkiye bu dönemleri geçirdi. İyi bir dönemi yakalamıştık. Böyle ekonominin iyi olduğu dönemlerde de ne görmezsiniz? Branda görmezsiniz. Satılık sayısında Büyük bir düşüş olur. Ne çıkarsa satılık hızlı bir şekilde satılır çünkü alıcı vardır. İnsanların ceplerinden fazlasıyla para hazır durumda bunu bekler. İnsanlar evini satmadığı için yeni projelere yönelirler ya da farklı şehirlere yönelirler. Para daha çok yazlığa gider, arsaya gider, bahçeye gider. Farklı yerlerde bir toprağa dönüşür, bir mülke dönüşür. Eğer şehir içerisinde yeni projeler yapılmıyorsa, bu imkanlar kısıtlıysa. Bu inşallah Türkiye'de görmek istediğimiz ticaretin yeni şekli. Ekonomimiz toparlandığında, artı ekonomiye geçtiğimizde ne olacak? Artık inşaat hareketlenecek ve insanlar da parasını konuta, binalara, işte mağazalara yatırmaya başlayacaklar. Böylece satış sayısı artacak. Bunun için de inşaat maliyetlerinin düşmesi ve bu konuda ülkenin bazı hani teşviklerde bulunması gerekir ki bu işler iyi bir noktaya gelsin, artsın. Bugünlerde yakın zamanda inşallah ülkemizde görebiliriz diye ümit ediyoruz. Satışları artırmanın bu iki ekonomik parametrenin dışında önemli bir yöntemi de tabii ki doğru bir pazarlama stratejisiyle bunu yapabilmek. Bunun için ya bir uzmandan destek alırsınız ya da bu işi daha önce yapmış, bilen ve satışlarını iyi seviyelere taşımış olan bir takım sizden daha deneyimli kişilerden yardım alarak yapabilirsiniz. Fakat tekrar söylüyorum, gayrimenkul sektörü diğer sektörlere benzemez. Bazı şartları bir araya getirmeniz lazım satış sayısını artırabilmek için. Siz de ayda 5-6 tane satışı rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Satılmayacak ürünü alıyorsanız satamazsınız, bekler. Ne kadar pazarlama yapsanız da o mülkün elden çıkması mümkün olmaz. Bu tamamen arz ve talep dengesidir. Arz talep dengesinde alıcılar fiyatı belirler. Satıcıların çok fazla yapacağı bir şey olmaz. Şu anki ekonomik koşullarda şartlar bu. Şu anda alıcı piyasayı belirliyor. Çünkü alanı varsa demek ki satış gerçekleşti anlamına geliyor. Eğer alanı yoksa da o mülk beklemek durumunda. Siz ne kadar pazarlama yaparsanız yapın o mülkün satılması çok kolay olmayacak. Böylece satışları artırmanın neye bağlı olduğunu ben kendi tecrübelerime göre sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bunun dışında zaten klasik pazarlama yöntemlerini siz de biliyorsunuz. Önce temel pazarlama taktikleri dediğimiz brandanı az, portallara koy. Ardından da iyi bir dijital pazarlama yap ki o mülk satılsın. Eğer mülk sahibi motive ise, lokasyon doğruysa, fiyat doğru belirlendiyse. Bu akşamla bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. İyi ki buradasın. Görüşmek üzere.